Öktem Roket Takımı Kurtarma Sistemi Testi. Şimdi arkadaşımız ekibimiz tarafından tasarlanan aviyonik sistemi aktifleştirmektedir. Aktifleşen aviyonik sistemle ekibimiz tarafından tasarlanan kurtarma sisteminde bulunan tüpler serbest kalmaktadır ve oluşan basınç etkisiyle kurtarma sistemimiz testi tamamlayıp gövdeleri ve burun konisi birbirinden ayırmaktadır. Bir sonraki testimiz gövde ayırma testidir. Şimdi arkadaşımız yine aviyonik sistemi aktifleştirmektedir. Aviyonik sistemin tetiklemesiyle gövdemizde bulunan kurtarma sistemi devreye girecektir.